Yok. Değerli arkadaşlar, Kuştepe ile ilgili bir konuyu arz etmek istiyorum. Gerçekten Sayın Başkan'ın izah ettiği gibi geçen toplantıda Kuştepe'deki yaşayan yurttaşlarımızın büyük bir sıkıntı içerisinde olduğunu yıllarca hepimiz biliyoruz. İlk Sayın Başkanımız Mustafa Sarıgül'ün döneminde ele aldığımız ilk dönüşüm projesidir orada. Aşağı yurttaşlarımızın, Roman yurttaşlarımızın yaşadığı yere çok güzel iki tane blok ve bir dönüşüm projesi yapıldı, hazırlandı. O yurttaşlarımız belediyeye getirildi. Yurttaşlarımız orada arzularını kesinlikle böyle bir yapıda yaşayamayacaklarını ve orada bu şekil yaşamanın mutlu olduğunu, bizim hayatımızın değiştirilmemesi gerektiğiyle ilgili düşünceleri doğrultusunda beyanlarda bulundu. Biz de o günkü dönemde zorla bir dönüşümü sağlamadık ama bugün bu noktaya gelmiş olabilirler. O gün o düşüncede olanlar aynı düşüncede olmayabilir. Orada yapılmış çok güzel iki tane proje var. Belediyemizin arşivlerinde mevcuttur. Ondan da yararlanmasının yararlı olacağına inanıyorum. Çünkü hazır bir projedir. Mevcut olarak duruyor.
Evet, o daha evvel de bildiğiniz gibi Fatma Girik döneminde de Feriköy Deresi'nde bir kentsel dönüşüme benzer bir dönüşüm yaparak oradaki gecekondu'daki vatandaşları Ayazağ Mahallesi'ne yerleştirme yapılmıştı.
Evet. Evet, evet. Onu da dikkate alınarak,
Yani daha evvel de SHP döneminde de Sayın Fatma Girik döneminde yapılmıştı bu.
evet.
Evet.
Ayazağa'daki yerler dereyle ilgili su basmasından dolayı yapılmıştı. Buradaki mevcut yurttaşlarımızla ilgili özel bir proje var.
Evet.
Oradan yararlanabilir.